İman gayba inanılmak, inanmaktır. Ben görmediğime inanmam diyen Allah'a da inanmasın. İnanmıyordur zaten. Allah'ı gördün mü? Celle Celaluhu. Ruhunu gördün mü? Uyurken çıkıyor, uyanırken giriyor. Bazı kere günde üç kere, dört kere benim yattığım kalktığım oluyor yani. Çünkü öyle uzun bir dört beş saat, altı saat peş peşe uyuyamıyoruz tabii. Derslerimiz, vazifelerimiz icabı. Bir yatıyoruz öyle, bir yatıyoruz böyle. Ya teheccüd rastlıyor, ya sabah namazı rastlıyor falan. E, bazı gün on beş dakika bir ara uyuduğum oluyor. Buraya sohbete geleyim diye bir, bir buçuk saat uyuyayım dedim. Çünkü neden? Ee, burada kafam dağılmasın, size bir şeyler anlatabileyim, kafam derli toplu olsun, ayetler hatırıma gelsin diye. E, bir buçuk saat uyuyorum. E, bu, e, ne olacak şimdi? Günde üç kere diyor. Ruh gir diyor, tekrar ruh geliyor. Adam böyle otururken gidiyor, o arada ruh gidiyor, birden ayılıyor, o arada ruh geliyor. Nereden çıkıyor, nereden giriyor? Görüyor musun? Görmüyorsun. E sen daha kendini, seni insan yapan ruhtur. Sen bedeninle insan değilsin ki. Cesedinle insan olsan, öldüğün zaman seni ne yapmazlar? Gömmezler. Belki bir şey konuşur beş on gün sonra diye mumyalarlar. Çok da sevdikleri için analarını, babalarını, torunlarını, kızlarını ne yaparlar? Evin bir kenarında saklarlar. Ama herkes biliyor ki senin sevilen, sayılan, dinleyen, işiten, anlayan, konuşan tarafın ruh idi. Ruh da çıktı gitti. Mahşere kadar daha gelmez. Tabii. O zaman biz bunu iyisi gidelim, toprağın altına gömelim diyorlar. Çünkü sen ruhunla insansın. Ruh ölmüyor. Ya cennet bahçesine gidiyor, ya cehennem çukuruna gidiyor. Esas insan ruhtur. Ruhun kılı bile kopmaz. Zaten ruhta e, alemi emirdendir. Kün ol emriyle yaratılmış. Onun için ruhun yani mesela kesafeti yok, yer tut işgal etmesi yok, işte efendim gramı gramajı yok. Şimdi sen kaç kilosun? yetmiş kilo. Ruh çıktı, yine yetmiş kilo. Bir, birkaç gram, o da onun verdiği enerjinin insanı diri tutmasının, o enerjinin belki bir karşılığı olarak bir gram, iki gramlık bir şey belki ya eksilir ya eksilmez.
Böyle bir şey yaratmış. E şimdi daha kendini bilmiyorsun. Uyumamak elinden gelmez. Uyanmamak elinden gelmez. Dirilmeyeceğim desen dirilmemek elinden gelmez. Ya Rabbi beni dünyaya gönderme desen kendini dünyada buldum, bulduk hepimiz. Kimseye sormadılar. Hiçbir şey irademiz dahilinde değil. Ancak mesul mükellef olduğumuz abdest, namaz, gusül, taharet, helal, haram, işte zina yapmamak, içki içmemek. Bunları bir iradeyle elimize vermiş. Ama geri kalan boyun, bosun, rengin, efendim sakatlığın, sağlamlığın, ömrün, ecelin, her şey sana sorulmadan takdir edilmiş, yazılmış ve sen şu anda o ecele doğru ben de beraber ilerliyoruz. Kim ister kırk yaşında ölmek, altmış yaşında ölmek? Kim ister? Adam yüz yaşında bile ölmek istemiyor. E bütün dünya onun, milyar dolarları var, bütün hastaneler onun. İşte ruhu alıyor. Ruhu aldığı anda bitti. Sen çıkıyorsun bu alemden. Berzah alemine ruh tarafı geçiyor. Beden toprağa gömülü. Yani şimdi Allah'ı bu kudretini gören, kendisinde bilen, kendisinde yaşayan bir insan, Kur'an'a inandım diyorsun, Amentü'ye inandım diyorsun, ben Müslümanım diyorsun. Sen nasıl Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tekzip edebilirsin? Hadis-i şeriflere yalan diyebilirsin? Bunu benim aklım almıyor. Nasıl dersin ya seni? Senin aklınla mı bu iş? Ruhunu aklın alıyor mu ya? Ben doğdum doğalı ruh taşıyorum. Ben daha ruhumu çözemedim ki. Sen çözdün mü? Nasıl bir şeydir çözdün mü? Giriş çıkış noktasını buldun mu? O gittiği anda göz görmüyor. Uykuda bile göz görmüyor. Kulak duymuyor. Ama misal alemine geçiyor. Misal aleminde ne oluyor? Rüya görüyor. Rüyada nereye gidiyor? Mekke'ye gidiyor, Medine'ye gidiyor, Çin'e gidiyor, Amerika'ya gidiyor. Kim gidiyor? Ruh gidiyor. Orada görüyor mu? Görüyor. Orada konuşulanları işitiyor mu? İşitiyor. Orada bir icraat yapıyor mu? Yapıyor. Sen diyemezsin ki ya o hayal, hiçbir etkisi tepkisi yok. Ne konuşuyorsun? Peki o gördüğün rüyayla bir insan bas bas bağırarak o falan uyanıyor mu? Yanında hanımı, ne oluyor ya? Beni de fırlattın yataktan gecenin üçünde falan. Ya hanım sorma, beni getirdiler uçurumun kenarına, tam attılar atacaklar, o arada bir bağırmışım falan. E şimdi madem hiç etkisi tepkisi yoktu, niye bas bas bağırdın?
Veyahut uykusundan uyanıp hüngür hüngür ağlayanlar gördünüz mü? Gülenler gördünüz mü? Duydunuz mu? Ben çok duydum. Veyahut hiç etkisi tepkisi yok da niye kamyonu deviriyorsun da gidiyorsun hamama? Hiç etkisi yok değil mi? İnsan zahiri hayatta efendim öyle bir etki yok. Ondan daha etkili bir şey ki efendim rüyalanmak deniyor buna. Buna rüyalanmak deniyor. Şimdi bunları biliyorsun. Bu ruhunu hiç düşündün mü? Ruh, hest, nist, numast. Kayyum-u alem hest, nist, numast diyor İmam Gazali. Ruh var, yok gibi görünüyor. Bak işte herkes birbirinin neresine bakıyor? Suratına bakıyor, eline bakıyor, başına bakıyor. Efendim, hep ceset, hep bedenle ilgili. Bir de geliyor aynanın karşısına, kendine de bakıyor. Bazen de kendini de yakışıklı bulan da var, beğenen de var falan. O zaman ruh ona bir şey söylüyor. Diyor ki, şimdi ben yakında ölünce senden ayrılacağım. İşte ben senden ayrılınca sen güzelliğini görürsün diyor. Biraz bırak cesedi, cesedin ne hale geleceğini, kokacağını, e, evde ocakta artık durulamayacak bir hale alacağını bildiğin için zaten götürüyorsun toprağa, gömüyorsun. Onun için ruh var ama yok gibi görünüyor. Kimse adamın ruhunu göremiyor. Ruhunun güzel sıfatlarını göremiyor. Ruhundaki kemalatı göremiyor. Nefis, beden, ceset, iskelet. Ama o gidince göz görmüyor, kulak işitmiyor, el tutmuyor, ayak yürümüyor uykudayken. Veya efendim öldüğü zaman hiçbir eser kalmıyor. Nasıl ki ruh var, yok gibi görünüyor. Bütün alemleri yöneten, yaratan, yaşatan, güneşi, ayı, gezegenleri, felekleri, melekleri, alemleri, bütün idareyi e, icat eden, var eden, halk eden Allah da var, yok gibi görünüyor. Yani ortada gözükmüyor. E şimdi sen ben Allah'a görünmüyorum diye yaratan yok dersen Müslüman olabilir misin?